Kırılma anına hoş geldiniz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında Samsunspor sahasında Fenerbahçe'yi ağırladı ve karşılaşma golsüz eşitlikle 0-0 sona erdi. Biz de bu maçın kırılma anlarını Semih Sezerli hocamla birlikte değerlendireceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Cengizhan, mutlu haftalar.
Hocam, Fenerbahçe derbi haftasında Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada Samsunspor karşısında gol atmayı bırakın rakip sahaya geçmeyi bile düşünemedi diyebiliriz. Maçın kırılma anı da işte Carlo Holse ve Tarık Çetin karşı karşıya kaldığı pozisyon. Neler söylersin?
Şimdi maçı şöyle anlatalım aslında. Hafta bitiyor, milli araya girmeden son maçı sen oynuyorsun Fenerbahçe takımı olarak.
Evet.
Derbi berabere bitmiş. Haftanın kazananı sen olacaksın. Tamam mı? Top sana gelmiş. Pası boş kaleye vuracaksın, avuta atıyorsun. Fenerbahçe'nin olayı budur. Yani haftanın kazananı olacakken sana gelen topu avuta doğru, hatta avut da değil yani stadın dışına vuruyorsun gibi düşün. Ayağında büyük bir fırsat var, sen maça bile gelmiyorsun.
Forvet'te En-Nesyri varsa böyle olur hocam.
Yani Fenerbahçe'de hani şöyle bir izlenim var.
Dışarı atarsın yani topu.
Antalya'yı yendin, Nice'i yendin, nice bir galibiyet aldın. Tam artık kazanma alışkanlığı başlayacak. Bir şeyler olacak mı acaba Tedesco ile derken toz duman bulutu yoksun.
Evet.
Maça bile gelmiyorsun. Yani Samsun'da takımın bir kısmı var, bir kısmı yok. Hani sahada dolaşan 11 tane oyuncu var kaleciyle beraber. Hani kaleciyi Tarık'ı hariç tutuyorum. Diğerlerinin hiçbir aksiyonu yok. Burayı konuşuyoruz değil mi?
Evet. Buradan başlayalım.
Tarık Çetin Fenerbahçe'nin üçüncü kalecisi ve maç sabahı alıyor haberi.
Üçüncü kalecisi.
Oynayacağı haberini maç sabahı telefon geliyor.
Evet.
Oynayacaksın diyorlar. Sakinlikle karşılıyor ve Samsunspor'a karşı deplasmanda Fenerbahçe'yi, yani Samsunspor'u kurtaran değil, yanlış anlaşılmasın. Fenerbahçe'yi kurtaran oyuncu takımın 3. kalecisi oluyor. Ederson değil, İrfan Can değil, Tarık'tan bahsediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Bence nefis bir performanstı.
Bence de.
Ancak Tarık'ın nefis performansını konuştuğumuz için Fenerbahçe bir puanı kurtardı diyebiliriz. Yani burada Samsun'da bir mucize olmuştur. Bir futbol mucizesi. Fenerbahçe buradan bir puanla dönmüşse.
Yani kesinlikle öyle hocam. Sana katılmakla beraber şunu da söylemek lazım. Fenerbahçe hiçbir türlü Samsunspor'u tedirgin edemedi. Fenerbahçe hiçbir türlü öne geçmeye yaklaşamadı. Çünkü Samsunspor çok daha baskın oynadı Fenerbahçe'ye karşı. Bu da ne demek? Fenerbahçe şampiyonluk yarışındaysan sen rakibini tedirgin edeceksin ya. Edemedin.
Tabii hiçbir şey yapamadın.
Hiçbir şey yapamadın.
Yani Fenerbahçe de Avrupa'dan döndü. Samsunspor da Avrupa'dan döndü.
Evet.
İkisi de galibiyet ama Samsunspor
Ve Samsunspor Gece oynadı ve Varşova'dan döndü.
Varşova'dan.
Deplasman çok zorlu bir deplasman.
Varşova'dan diyor. Ama ne oldu? Sanki Samsunspor İstanbul'da oynamış da Fenerbahçe Varşova'dan dönmüş kadar yorgun bir görüntüydü.
Evet.
Bence artık biraz detaya gelebiliriz.
Bir sonraki görselimize geçelim. Fenerbahçe'nin sahaya dizilişi ekranlarda. Hocam aslına bakılırsa takım birbirine yakın, boyu kısa. Ama hiçbir türlü üretim yapamayan bir Fenerbahçe var. Bu taraflar bomboş.
Yani <laughs> şimdi boyunun artık kısa ya da uzun olmasının bir önemi yok. Oyun davranışına bakmak lazım. Şöyle baktığımızda bu maçın ortalama pozisyonu bu arada.
Evet.
Ya diyorsun ki Fenerbahçe ne kadar kompakt dizilmiş. Verilere bakıyorsun. Şimdi 3 tane hatta 4 tane veriyle geleceğim. Asensio ve Talisca'nın ceza sahasında topla buluşma sayısı kaç biliyor musun? Elimle göstereyim.
0.
0. Tamam mı? Koca bir 0. Geliyorum santrafor En-Nesyri.
En-Nesyri.
En-Nesyri'nin rakip ceza sahasında topla buluşması 1.
Maksimum 4 derim ben. 1 mi?
Bak parmakla gösteriyorum net anlaşılsın diye. Geldik Kerem'e. Nice maçının yıldızı. Kerem'in rakip ceza sahasında topla buluşması 3. Şimdi ne demek? Başlangıçta fena değildi Fenerbahçe. Yaklaşık bir 20 dakika kadar ama sonrasında Samsunspor'un önde birebir baskısı arttıkça Fenerbahçe 2'den 3'e geçmek değil, 1'den ikinci bölgeye geçerken kriz yaşamaya başladı.
Evet.
Talisca fazlasıyla derine geldi ki takımı öne çıkarsın, konforla çıksın diye takım. Şimdi Talisca geliyor şu tam gördüğünüz bölgede bir pas istasyonuna girecek. Pas istasyonuna dahil olan oyuncu Szymański ve En-Nesyri olunca oyun bozuluyor. Devre arasında bir nebze iyi bir şey yaptı Tedesco. Bu genç teknik adamların cesur tavrını aslında severim. Skordan bağımsız konuşuyorum. Tünelden Fenerbahçe 3 tane yeni oyuncuyla başladı ikinci yarıya ama bir hata yaptı.
Evet. Bu da beklenmedik bir hamle bu arada.
Beklenmedik ama bir hata yaptı. 3 oyuncu değişikliğiyle başlamak doğruydu. Bir reaksiyon vermek adına, ancak doğru oyuncuları tercih etmedi Tedesco. Sadece kendi takımına mesaj verdi. Şimdi yaptığın değişikliklerle aslında rakibe mesaj vermen gerekir.
Evet.
İkinci yarı Samsunspor ikinci yarıya daha iyi başladı. Neden? Talisca da bence aceleci davrandı. Daha fazla kalmalıydı oyunda. Çünkü aslında pozisyonları bağlayıp takımı öne çıkartmaya çalışan oyuncu Talisca'ydı. Şimdi 3 tane değişiklik yapıyorsanız, ikinci yarı rakibinize mesaj vermek de istiyorsanız şöyle bir şey yapacaksınız. Eğer oyunu değiştireceksen oyuncuyla beraber bir denge kurman lazım. Yani bir atlet bir tekniğe ihtiyaç var.
Evet.
Tedesco ne yaptı? Nene'yi oyuna aldı.
İki atleti oyuna aldı.
Tabii Nene'yi oyuna aldı, Oğuz Aydın'ı oyuna aldı.
Oğuz Aydın'ı.
İsmail'i saymıyorum, onun konusu başka.
Evet.
Sen iki tane atlet oyuna aldın. Fenerbahçe'nin ilk yarı problemi neydi?
İlerideki organizasyonu kuracak olan kim?
Bir, teknik kapasite. Yani Fenerbahçe şuralarda topa sahip olup Davranış gösterip topla zaman geçirebildi mi?
Evet. Onu da Asensio'dan bekledi aslında.
Hayır. İşte aslında kimdi? Çok geç kaldı. İrfan Can'dı.
İrfan Can.
Yani Fenerbahçe'nin aslında ikinci yarı tünelden çıkarken ben sana söyleyeyim. En-Nesyri takımın en formsuz, en kötü kayıp oyuncusu. Yani gazeteye ilan vermek lazım.
Çok hiç yok. 5 haftadır hiç yok.
En-Nesyri kayıp. Çıkarttın En-Nesyri'yi, tamam mı? Zaten santraforsuz gibi oynuyorsun. Rakip ceza sahasında topla buluşması bir demiştik.
Evet.
Atardın Talisca'yı en uca, takımın en ucundaki oyuncu olurdu, tamam mı?
En uca. Aynen öyle.
Talisca'nın yerine de gene merkeze İsmail'i aldın mı? Edson'u da çıkartabilirsin. Edson Fred İsmail yaptın merkeze.
Evet.
En-Nesyri dışarıda, Talisca en uçta. Şimdi bir teknik bir atlete ihtiyacım var dedik ya. Burada ne olurdu? Szymański'yi çıkardın, İrfan Can'ı koydun.
Nene. İrfan Can.
İrfan Can'la beraber en azından bu taraftan fırlatma ihtimalin olurdu sağ iç koridordan ve topa daha fazla sahip olup ön tarafta nefes aldırabilirdin takımına ve Samsunspor üzerinde suni sonrasında da gerçeğe dönüşecek bir baskı oluştururdun.
Evet.
Gelelim bu tarafa. Burada da Kerem'i çıkarttığında istersen Oğuz Aydın, istersen Nene yapardın. Biraz müsabaka ilerlerdi. Asensio'nun form durumuna göre Asensio dışarı, Oğuz mu dışarıda, Nene mi dışarıda? İkisinden birini gene dahil ederdin. Yani tekrar söylüyorum. Tünelden 3 oyuncuyla çıkmak mükemmel, cesur bir hamle, reaksiyon ama isimler yanlış.
İsimler yanlış.
Yani Fenerbahçe'nin şunu söylemek gerekirse Tedesco'dan da bağımsız, yani Mourinho döneminden kalma alışkanlıkları ne yazık ki devam ediyor. Yani şunu biliyorum. Fenerbahçe'nin acelesi var. Evet, Fenerbahçe'nin yani zaman kavramı kayboldu.
Ya 1-0 da olsa kazanması lazım. İyi oyuna ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin şu anda.
Acelesi var değil mi? Fenerbahçe'nin, ben şimdi diyorum ki izleyiciler kızacak haklı olarak Fenerbahçeli izleyenler, Fenerbahçe'nin zamana ihtiyacı var. Onlar da diyecekler ki benim acelem var. Ama acele yok futbolda. Futbolda oyunun olgunlaşması için senin istediğin kadar acelen olsun. Oyun buna bakmaz, davranış bunu görmez. Zamanla oturacak bazı şeyler. Bunun için de her şeye rağmen Tedesco'ya sabretmen lazım. Çünkü anladık ki konu değişen teknik adamda da değil. Yani Tedesco gidip yerine 3 hafta sonra Cengizhan, samimi olarak söylüyorum, Aykut Kocaman'ı getirsen gene aynı şekilde eleştireceğiz.
Değil. Çünkü hocam oyuncularda var. Bak Archie Brown geldikten sonra işte 3 gol 5 asist bilmem ne yaptı. Şu an o kadar geride ki Archie Brown. Çok ya Fenerbahçe oyuncu olarak, takım olarak çok geriye gitti. Bence sezon başından beri.
%100 katılıyorum.
En-Nesyri hiç yok. Yani yokları oynuyor. Asensio yani şu ana kadar bence bir katkısı olmadı. Szymański zaten geçtiğimiz sezondan beri yok. Yani isim isim bakacak olursak Alvarez yok. Jhon Duran aldın. Jhon Duran ortada yok.
Jhon Duran stres kırığı biliyorsun. Biraz da psikolojiktir o.
Yani Kerem Aktürkoğlu okey, Nice maçında gayet iyi oynadı. Skor tabela yaptı ama dünkü maçta işte Samsunspor maçında ya da Alanyaspor maçında yoktu zaten. Kasımpaşa maçında yoktu. Yani Oğuz Aydın çok geriye gitti. İrfan Can zaten yok. Yani İsmail bir tek.
Bak sürekli oyuncular sayıyorsun, yanına eşittir yok diyorsun.
Heh. Yok çünkü şöyle bir şey var hocam.
Ama
Bir bitireyim.
tabii.
Sen ne dedin az önce? Talisca geriye gelip oyun kuruyordu dedin.
Tabii.
Neden Talisca oyun kuruyor geriye gelip? Yani geriden 8 numaran yok senin hocam. Fred geriye gitti.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Fred çok geriye gitti.
%100 katılıyorum. Şimdi ne konuşursak konuşalım. Samsunspor oyun kültürü olan bir takımdır Thomas Reis'la beraber. Çok da överim ben, beğenirim ama 300 milyon euroluk Fenerbahçe takımı bir tane Samsunspor karşısında net pozisyon üretemez mi?
Tehdidi yok, tehdidi yok.
Sevgili Cengizhan bak ben Samsunspor'u analiz ederken 3 tane şey gördüm. Bir kere şu taraf, yani Samsunspor kendi solundan çok orta şansı veriyordu. Çok orta fırsatı veriyordu. Fenerbahçe burayı hiç denemedi. 2, şu taraftan ceza sahasının birleşim noktası var ya, bu birleşim çizgisi.
Evet.
Buradan sol ayaklı oyunculara karşı içeriye fırlatılan toplarda gene bir savunma zafiyeti yaşıyordu. İşte o yüzden ben burada İrfan Can'ı kullanırdım Tedesco'nun yerinde olsam. Ve şurası, yani iç koridor dediğimiz yayın solunda veya sağında kalan kısım. Buradan da sızmalara karşı cevap veremeyen, savunma zafiyeti yaşayan Samsunspor vardı.
Şatka zaten ağır bir stoper.
Ama burada Kerem de tabii çok etkisiz kaldı.
Evet.
Gelelim öbür tarafa. Samsunspor en iyi yaptığı şeylerden biri Zeki Yavru'yla şu gördüğünüz bölgeden, burası da gözüksün, kornerler.
Korner.
Hepsinde Zeki Yavru üstün geldi biliyor musunuz?
Evet.
Bir tane gol oldu. Sayılmayan bir gol Samsunspor'un. Orada Zeki Yavru dışarıya doğru çıkarttı Carlo Holse'ye. Vuruşun devamı gol oldu. Tamam, sayılmadı. O hakem kararıdır. Buna bir şey diyemem. Yani Fenerbahçe aslında Samsunspor'un güçlü yönlerine, duran toplarına da önlem almamış.
Almadı.
O yüzden Samsunspor'a karşı Fenerbahçe'nin bir puanla dönüşü bu kadar kötü bir performansla. Yani ne rakip kaleye gidebiliyorsun, ne dışarıdan yay üzerinden şut atabiliyorsun.
Tehdit yok, tehdit.
Kenardan hücumlar yok. Bek bindirmesi zayıf. Şimdi bütün bunları topladığında bir puan bence çok iyidir diyorum Fenerbahçe için.
Yani.
Kaybedilmiş bir şey yoktur ama Fenerbahçe haftanın kazananı olacakken dediğim gibi topu avuta doğru vurmuştur.
Kesinlikle öyle. Geçelim diğer görselimize. Topla oynamada 53'e 47'lik üstünlüğü var Fenerbahçe'nin. Gol beklentisi oranında Samsunspor 1.27, Fenerbahçe 0.33. Toplam şut isabetli şutta 12'ye 4, 6'ya 1. Bir isabetli şutla maçı tamamladı Fenerbahçe. Rakip ceza sahasında topla buluşma 24'e 11. Pas arasında da 17'ye 9 üstünlüğü var Samsunspor'un. Hocam şunu söylemek istiyorum sana. Şampiyonluğa giden, şampiyonluk yaşamak isteyen, o hasreti bitirmek isteyen bir takım. Sence bir tane mi isabetli şut olur ya da 11 kez mi rakip ceza sahasında topla buluşur ya da gol beklentisi 0.33 mu olur?
Ya Fenerbahçe <clears throat> hıza ve atletizme dönmüştü değil mi sezon başı? Bak başka bir yerden girip hemen bu isabetli şut konusuna da bağlayacağım.
Evet.
Şurayı kaçırıyorsun. Pas arası. Pas arasında Samsunspor 17, Fenerbahçe 9 kez yapmış. Yani arada neredeyse iki katı fark var.
İki katı fark var.
Fenerbahçe Samsunspor'a karşı kazanamadıysa bunun en büyük sebebi pas arasında zayıf kalmasıdır. Bak çok çok kritik bir konu. Şimdi pas arası dediğin konu aslında alan savunmasıdır. Yani alana girip Pasın arasına girmek, bağlantıyı kesmek. Fenerbahçe bu bağlantıları kesemedi. Bak Samsun'da 17 kez bu bağlantıyı kesmiş, Fenerbahçe'yi kırmış. Gelelim senin söylediğin yere. İsabetli şuta 300 milyon euroluk bir takım.
Evet.
Teknik direktör bile koymasan başına. 90 dakika, hatta 90 artı 5, 95 dakika boyunca bir tane isabetli şut mu bulur? Bunu hiçbir şekilde anlatamayız. Bazen teknik taktikte de şu noktayı anlatamıyorsun açıkçası.
Ya takımdaki oyunculara bakacak olursak yani Asensio, İrfan Can sonradan girdi, Talisca var. Yani En-Nesyri'nin var, Kerem Aktürkoğlu'nun var, Oğuz Aydın girdi, Dorgeles Nene girdi. Yani uzaktan şut atan Fred var. İsmail yine deniyor ama bir olmamalı o ya.
Bu anlattığın güzel özetin sonunda rakibinden biraz az topa sahip olan Samsunspor Fenerbahçe'den daha fazla gole beklentisi üretmiş. 1.27'ye 0.33. Toplam şutta isabette Fenerbahçe'nin hayli hayli önünde, özellikle şut denemesinde ve rakip ceza sahasında topla buluşmada da çok ciddi bir fark var. Yani 24 kez topla buluştu ve işte Tarık Çetin'i aslında yıldızlaştıran bu oldu. Yani çünkü eli sıcak kaldı. Normalde eli soğuk olması lazım. Ertuğrul dedim, pardon, Tarık'ın.
Tarık.
Tarık'ın elinin soğuk olması lazım. Yani Fenerbahçe az pozisyon vermesi gerekirken Samsunspor gibi daha fazla pozisyon verdi.
Evet.
Yani aslında Samsunspor Fenerbahçe maçında verilere de bakarak görüyoruz ki roller değişmiş. Fenerbahçe'nin biraz hocadan da bağımsız kendini, arımasını, camiasını, genetiğini evet hatırlaması lazım.
Hatırlaması lazım.
Yani bu tablo, şu gördüğümüz tablo şampiyonluğa oynamak isteyen, milyon eurolara sahip, kimlik sahibi oyunculardan oluşan Fenerbahçe için bakın çok kötü bir tablo. O yüzden hani taraftarın da beklentisi olabilir, haklıdır. Hepsi duygusal, uzun yıllardır birikmiş bir şampiyonluk hasreti var. Ama şu veriler, özellikle gösterelim lütfen Mehmet yönetmenim, bu veriler sizi şampiyonluğa götürmez. En azından şu verilere bakarak bence çok şimdilik ümitlenmesinler. Yoksa kalpleri kırılacak, devam edecek ya.
Skor anlamında belki karşılaşma berabere bitti ama oyun anlamında Samsunspor Fenerbahçe'yi kesinlikle yendi.
Oyun anlamında, fiziksel kapasite olarak, atletizm, savunma parametreleri, hücum noktası hepsinde kazanan Samsun'dur.
Evet. Dün kazanmaya yakın, 3 puan almaya daha yakın olan Samsunspor'du diyerek ben de eğer söyleyeceğim bir şey yoksa artık kırılma anının sonuna geldik.
Bir puan almıştır. Teşekkür ederim.
Hocam ağzına sağlık tekrardan. Değerli izleyenler, Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında Samsunspor 0, Fenerbahçe 0. Dev milli araya giriyoruz. Milli takımımıza buradan başarılar diliyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.